En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 24 Mayıs 2022, ben Ferhan Köseoğlu, yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Almanya'da sosyal yardım alanları yakından ilgilendiren önemli bir değişiklik yürürlüğe giriyor. Detayları paylaşacağız. Almanya'nın Bonn şehrinde 4 çocuklu bir ailenin oturduğu evin yakınındaki baraka yandı. Polis olayın ırkçı bir saldırı olabileceğini açıkladı. Gelişmeleri aktaracağız. İzin sezonu yaklaşırken dolandırıcılar gözünü Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlilere dikti. Son yöntemleri birçok aileyi mağdur etti. Bu konunun gelişmeleri de haber bültenimizde olacak. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da maymun çiçeği virüsüne yakalananların sayısı artarken Avrupa Birliği'ne bağlı Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi nadir görülen maymun çiçeği hastalığının genel nüfus arasında geniş çapta yayılma riskinin çok düşük olduğunu ancak bazı gruplar için yüksek olduğunu söyledi.
That it is more important than ever.
Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi Direktörü Andrea Ammon, son dönemde Avrupa'da görülen maymun çiçeği hakkında açıklamalarda bulundu. Ammon, mevcut vakaların çoğu hafif hastalık semptomları gösteriyor ve daha geniş popülasyon için yayılma olasılığı çok düşük ifadelerini kullandı.
Think that ESCAIDE 2021 is therefore most important to spread the insights, to counter all the misinformation.
ECDC tarafından yapılan risk değerlendirmesinde 9 AB ülkesinde 67 vaka görüldüğü belirtildi. Maymun çiçeği vakalarının 15-23 Mayıs arasında Avusturya, Belçika, Fransa, Almanya, İtalya, Hollanda, Portekiz, İspanya ve İsveç'te görüldüğü kaydedildi. ECDC değerlendirmesinde maymun çiçeği virüsünün küçük çocuklar, hamileler ve bağışıklığı baskılanmış kişilerde ağır hastalığa yol açabileceği, hastalığa yakalananların karantinada kalması gerektiği hatırlatıldı. Hasta biriyle temas edenlerin ise kendilerini 21 gün boyunca izlemeleri istendi. Ajans ayrıca insandan hayvana bulaşma riskine de dikkat çekti ve virüsün hayvanlara yayılması durumunda hastalığın Avrupa'da endemik hale gelme riski olduğunu söyledi.
Almanya'nın Bonn şehri yakınlarındaki Windeck kasabasında bir bina bitişiğindeki barakada çıkan yangının kundaklama olabileceği belirtildi. Yangın yerine bitişik binada bir anne ile 4 çocuğunun oturduğu kaydedilirken saldırganların hedefinin bu aile olabileceği belirtiliyor. Görgü tanıkları da 3 arabayla olay yerinden kaçtıklarını söyledikleri saldırganların ırkçı sloganlar attıklarını ihbar etti. Yangınla ilgili soruşturmayı Devlet Güvenlik Biriminin devraldığı açıklandı.
Almanya'nın eski başkenti Bonn yakınlarındaki Windeck kasabasında bir bina bitişiğindeki barakada çıkan yangında ciddi kundaklama şüphesinin olduğu belirtildi. Yangında küle dönen barakanın bitişiğindeki binada oturan 4 çocuklu ailenin kundaklamanın hedefi olup olmadığı araştırılıyor. Windeck'te 2 gün önce sabaha karşı çıkan yangınla ilgili olarak görgü tanıkları ve yapılan ihbarları değerlendiren Bonn polisi, yangın çıkaran kişilerin yabancı düşmanı ırkçı sloganlar attığını tespit etti. Görgü tanıkları yangını çıkaran kişilerin 3 arabayla kaçtıklarını bildirdi. Yangınla ilgili soruşturmayı Devlet Güvenlik Birimi devralırken yangını araştırmak için özel komisyon kurulduğu açıklandı. İlk soruşturmanın olası bir yabancı düşmanlığı motivasyonunu işaret ettiği için Devlet Güvenlik Birimi ile savcılığın yakın işbirliği içinde çalıştığı aktarıldı. Yangının yakınlarında bulunan evde oturan 4 çocuklu aile ise güvenlik amacıyla korumaya alındı.
Almanya'da sosyal yardım alanları yakından ilgilendiren önemli bir değişiklik yürürlüğe giriyor. Hartz IV sosyal yardım alanlara bir yıl boyunca herhangi bir para yaptırımı uygulanmayacak. Bu uygulamanın 2023 yılında yürürlüğe girmesi beklenen vatandaşlık ödeneğine geçiş yapılana kadar devam edeceği kaydedildi.
Almanya'da koalisyon hükümeti 2023 yılında yürürlüğe girmesi beklenen vatandaşlık ödeneğine geçiş yapılana kadar sosyal yardım alma şartlarını ihlal edenlere ceza uygulanmaması kararı aldı. Özellikle ülkede Hartz IV ya da işsizlik yardımı 2 şeklinde bilinen sosyal yardımı alanlar, iş ve işçi bulma kurumu davetlerine icap etmeme ya da kendilerine sunulan iş için şirketlerle görüşmeme durumunda herhangi bir cezai müeyyide ile karşı karşıya kalmayacak. Mecliste yapılan oylamada ana muhalefet partisi Birlik Partileri CDU, CSU ile aşırı sağcı AfD yasaya itiraz etti. Sol Parti ise çekimser kaldı. Sosyal yardım alanların sorumluluklarını yerine getirmemeleri halinde ödemeleri kesintiye uğruyordu. Ancak yeni düzenlemeye göre işsiz bir kişinin iş teklifini geri çevirmesi durumunda işsizlik parası 2'nin %30 oranında düşürülmesi bir yıl süreyle askıya alınacak. İşsiz olan kişi iş ajansındaki randevusuna tekrar tekrar katılmaması durumunda ödeneğinden %10'luk bir kesinti olacak. Yeni düzenlemenin hükümetin Hartz IV yerine geçirmeyi planladığı vatandaşlık ödeneğini hayata geçirinceye kadar geçici çözüm olarak uygulanacağı kaydedildi.
Ancak Bürgergeld uygulamasında işi kabul etmeyen veya görüşmelere katılmayan işsizlere nasıl yaptırımlar uygulanacağı henüz belli olmadı. Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil'ın yaz aylarında Bürgergeld yasası ile ilgili yeni tasarısını tanıtması bekleniyor.
Bemühen müssen, qualifizierte Fachkräfte zu bekommen.
Avrupa'da yaşayan milyonlarca Türkiye kökenli yaz ayının yaklaşmasıyla izin heyecanı sardı. Türkiye'de deniz tatili hayali kuranlarınsa heveslerini kursaklarında bırakan dolandırıcıların sayısı maalesef giderek artıyor. Özellikle internet üzerinden yapılan rezervasyonların artması bu kişilerin iştahını daha da kabartırken ağlarına düşürdüklerinin parasını alıp ortada bırakıyor. Konuyla ilgili uzmanlar da rezervasyon yapılan sitelere dikkat edilmesi çağrısında bulunurken sitelerde paylaşılan fotoğrafların başka yerlere ait olabileceği konusunda da uyarıyor.
Özellikle tatil sezonuyla birlikte dolandırıcılar da harekete geçti. Lüks villa vaadiyle Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlileri hedef seçen sahtekarlar kapora aldıktan sonra sırra kadem basıyor. Sahte sitelerde normalin 15-20 bin lira altında lüks villa ilanıyla tatilcileri cezbederek ağlarına düşüren sahtekarlar büyük mağduriyet oluşturuyor. Türkiye'de medyaya da yansıyan birçok dolandırıcılık vakası dikkat çekerken son olarak Almanya'da yaşadığı belirtilen Atilla Akpınar, internet sitesinden muadillerine göre daha uygun olan lüks villa ilanı için 1000 euro ödeme gerçekleştirdiğini söyledi. Akpınar daha sonra tatil yeri kiralamaya çalışanlarla irtibata geçmeye çalıştığında ise dolandırıldığının farkına vardığını aktardı. Parasını geri istediğinde ise ikinci bir şokla karşılaşan Akpınar, "Siz zaten Almanya'da yaşıyorsunuz, villa sizin neyinize" cevabını aldığını belirtti.
Bizimle bayağı bir dalga geçtiler, küfrettiler bize.
Konuyla ilgili bilgilendirme yapan uzmanlar yaz aylarında benzer mağduriyetlerle karşılaşılmaması için mutlaka site soruşturulmalı, TÜRSAB bağlantısının kontrol edilmesi gerektiği ve linke tıklandığında TÜRSAB'ın ana sitesine yönlendirmesi gerektiğini belirtti. Sözleşmedeki maddelerin eksiksiz olması, yetki belgesi gibi unsurların göz önünde bulundurulması gerektiğini belirten uzmanlar en büyük sorunlardan birinin depozito olduğuna dikkat çekti. Bunun sözleşmede açık bir şekilde belirtilmesi gerektiğini söyledi.
Hollanda'da kira sözleşmeleriyle ilgili hükümetten çok önemli bir adım geldi. Alınan yeni karara göre ev sahipleri hükümetin belirlediği fiyatların üzerinde kiracılara fiyat biçemeyecek. Yeni plan kapsamında düşük gelirli kişiler için kira artışı sınırlanacak. Gelirlerine uygun birer sosyal konut tahsis edilecek. Ayrıca bu kişiler için kira yardımı da kolaylaştırılacak.
Hollanda hükümeti konut sıkıntısı nedeniyle hızla artan ev kiralarına karşı orta gelir gruplarını korumak için serbest piyasadaki kiralık ev fiyatlarına müdahale edecek. Ev sahipleri evlerini hükümetin belirlediği değerin üzerinde fahiş fiyatlara kiraya veremeyecek. Toplu Konut ve Mekansal Planlama Bakanı Hugo de Jong'un yaptığı açıklamaya göre yeni düzenleme ile aylık 1250 euroya kadar kiralar arz talep oyunundan korunacak. Yeni plana göre kirası 763 euroya kadar olan ve belediyeler tarafından alt gelir gruplarına kiralanan sosyal konutlar gibi serbest piyasadaki evler için de puanlama sistemi getirilecek. Evlerin büyüklüğü, oda sayısı gibi belirli özelliklere puanlama yapılacak ve sosyal konutlar haricinde serbest piyasada kiralanan evler için puanına göre en fazla 1000 ila 1250 euro arasında bir kira bedeli saptanacak. Bakan De Jong'a göre bu sistemler kiralık mülklerin yaklaşık %90'ı korunacak ve ev sahiplerinin artık kendi istediği doğrultuda kira miktarını belirlemesine izin verilmeyecek. Yeni plan kapsamında düşük gelir gruplarının yüksek kira maliyetleri karşısında ezdirilmemesi de amaçlanıyor. Plana göre düşük gelirli kişiler için kira artışı sınırlanacak, gelirlerine uygun birer sosyal konut tahsis edilecek. Düşük gelirlilere yönelik kira yardımı da kolaylaştırılacak.
Norveç'te haksız uygulamalarla çocukları ellerinden alınan mağdur ailelerin sayısı artıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konudaki hukuksuz uygulamaları nedeniyle Norveç'i mahkum etti.
Norveç'te özellikle göçmenlerin çocuklarını ailelerden ayırarak insan hakları ihlaline varan kararlar alan çocuk refah hizmetleri uygulamaları uzun süredir eleştirilerin odağında olmayı sürdürüyor. Kurumun kötü muameleyi gerekçe göstererek çocukları devlet korumasına alması 2015'te hem Norveç'te hem de dünyada gündeme oturdu ve tepkilere neden oldu. Kurum özellikle çocukları ailelerinden çok az gerekçe göstererek ayırmakla ve kültürel farklılıkları dikkate almadığı sebebiyle eleştiriliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de 10 Eylül 2019'da Norveç'in Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 8. maddesi tarafından koruma altına alınan aile hayatına saygı hakkını ihlal ettiğini hükmetti. Kurum, uluslararası toplumun eleştirileri ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları nedeniyle çocuğun aileden ayrılmasıyla sonuçlanan süreçte yaklaşım değişikliğine gitmeye karar verirken bugüne kadar birçok ihmal ve yanlış uygulamaya imza atıldığı belirtiliyor. Uzmanlar fiziksel şiddete maruz kaldığı iddia edilen çocuklara devlet korumasına alındıktan sonra yapılması gereken sağlık muayenesinde eksikliklerin varlığına işaret ediyor.
Our intention is to raise awareness of values of
Yine çocuğun biyolojik ebeveynleriyle daha sık temasa geçme talebinin veya devam eden davalarda çocuğun görüşünün göz ardı edildiği ifade ediliyor.
understand how to closer look Icelandic.
Çocuk refah hizmetlerinin çocukların velayetini ebeveynlerden almak için dilekçe verirken, ebeveynlerin davalarını makul sürede inceleme hakkını tartışmalı şekilde ihlal eden süreler belirlediği ifade ediliyor.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.